Çok teşekkür ederim. Alkışlar Sayın Veysel Özışık için. Hoş geldiniz hocam.
Hoş buldum, sağ olun.
Nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyiz. Ankara'dan kalktılar geldiler. Bizi çok mutlu ettiler. Eksik olmasın. Ama aslen Karabüklüsünüz siz de, değil mi?
Evet efendim, evet efendim.
Ne kadar zamandır çalışıyorsunuz, yaşıyorsunuz Ankara'da?
17 Aralık 95'te geldim ben Ankara'ya. TSK mensubu olarak göreve başladım. Sonra bulunduğum kurum Sağlık Bakanlığı devrolunca Sağlık Bakanlığı ve TSK'da 60 devam ediyoruz.
Gidip geliyor musunuz peki Karabük'e de?
Yakın zaten 220 kilometre. Ablamın en küçüğü Aysel Özışık orada evli.
Hı hı.
Aynı zamanda eşi amcamın oğlu.
Buradan selamlar gönderelim.
Sağ olun. Çok sık gidiyoruz tabii.
Pek güzelmiş.
Annem babam da orada rahmetli oldukları için.
Peki siz etrafa efendim, bu arada başınız sağ olsun, siz etrafa haber verdiniz mi yoksa alacağınız puan doğrultusunda mı söyleye?
Vallahi sosyal medyadan yayınladım.
Yayınladınız.
Yayınladım.
Veysel Bey'e bir alkış verir misiniz?
Sağ olun.
Cesaret ödüllendirilmesi gereken bir şeydir.
Teşekkür ederim.
Hocam bir değişiklik yok. Yalnızca 3 saniye gibi bir değişikliğimiz var. Fikret Bey'in koyduğu çıta yerli yerinde fakat onu 15 saniyeye kadar yükseltti Sayın Filiz Hanım.
Evet.
Görmüşsünüzdür. 6 tane harf alabiliriz 14 soruya cevap verirken o 6 harfi aldıktan sonra da bir 16 saniye arttırmak lazım.
Ben onun hesabını pek yapamıyorum. Ekranda da yapamıyordum.
Ben de.
Sağ olun.
Hiç merak etmeyin. Ara ara hatırlatacağım.
Eksik olmayın.
İnşallah kafanızı karıştırmam.
Eksik olmayın. Teşekkür ediyorum.
Gelsin mi ilk sorunuz?
Ben bir selam gönderebilir miyim?
Tabii ki şöyle gözlerinin içine bakarak lütfen.
Bu yarışmaya katılmamda beni teşvik eden öncelikle eşim Tayyibe, kızlarım Beyza Nur ve Şevval'e sonsuz teşekkür ediyorum. Damadım Fatih Gönence. Aynı zamanda bu bilekliği bana hediye eden dünürüm Muhittin Bey'e şans getirsin diye.
Şöyle bir gösterin canım. Hı.
Şans getirsin diye hediye eden Muhittin Gönence, Konya Çumru'ya kucak dolusu selamlar gönderiyorum.
Müsaadenizle biz de katılıyoruz.
Sağ olun, eksik olmayın. Hepinize teşekkür ediyorum.
Maşallah ne dünürler var.
<laughs> Sağ olun.
Selamlar olsun efendim. Bu zaferi de onlara adarsınız.
Sağ olun. İnşallah.
Hadi hayırlısı.
Sağ olun.
Efendim bir ön ekle başlayacağız.
Tamam.
Batı kökenli bir ön ekle başlayacağız. Şöyle sorulmuş sorusu. Karşı, zıt anlamında batı kökenli bir ön ek.
Aksi. Aksi.
Yani kelimenin önüne gelir, karşı zıt anlamı getirir.
Anti.
Nedir?
Anti.
Antidir. Gayet güzel. Dört harfli cevaplarınız biraz böyle can sıkar tipte. Özellikle bu. Yani hani açıkça söylüyorum, zor soru. Gelsin bir bakalım önce. Yanına getirildiği kelimenin anlamına aşırılık katarak şaşma, hayranlık, beğeni anlatan bir sözcüktür.
Hadi.
Yani mesela güzel, nokta nokta güzel.
Fevkalade.
Ne kadar da güzel.
Hadi.
Yalan söyledin, uydurdun, nokta nokta uydurdun. Nokta nokta da uydurdun. Alalım mı bir harf?
Alalım.
Hemen kafa karışır çünkü bunda da.
Amma.
Yapıştırınız. Güzel.
Bundan sonrası rahat hocam. Buyurun gelsin. Kişinin dış görünüşü, doğal yapısı anlamında da kullanılır bu kelime.
Beden.
Yani başka anlamları da vardır. Bir de bu vardır. Çok hoş bir bedeni var demeyiz de çok hoş bir nokta noktası var.
Görünüş. Beden. Duruş.
Yani yüzünü göremedim ama nokta noktası çok güzel. Endamı filan.
Fizik.
Nedir?
Fizik.
Fiziktir. Haydi gelsin yenisi. Yine batı kökenli bir kelime, yaygın kullanılır efendim. Hiç merak etmeyin. Anti gibi bir şey değil yani. Sıfat haliyle en uygun, en iyi anlamında kullanılan bir sözcük. Yani burası için en iyisi bu.
Uygun.
Batı kökenli olsun.
Harf istiyorum.
Aldık bir harf. Sesli harfle başlıyor. Yani bu sizin için en uygun olan bu. Bunu alın, kaçırmayın. Sizin için hani prensip <laughs> gibi, ilke gibi.
İdeal.
Nedir?
İdeal.
İdealdir. 400 puan değerinde. Yerleştirdik yerine. Elinizden böyle tamirat falan gelir mi Veysel Bey?
Vallahi bir çivi çakarken 50 kere elime vururum.
Eyvah.
O derece.
Ama duymuşsunuzdur.
İnşallah.
Buyurun gelsin. İsmini bir eklemden alan boru tesisatı aparatıdır.
Dirsek.
Nedir?
Dirsek.
Dirsektir. 2200 oldu kasa, halen 2 dakikadan fazlasına sahibiz. Buyurun geliyor. Altı harflidir, tek kelimedir. Bakın şöyle sorulmuştur. Hem yeter bulma, yetinme, hem de inanç, düşünce. Bu anlamlarda Arapça kökenli bir sözcük.
Kifayet.
İnanç, düşünce. Benim inancım, benim fikrim, düşüncem bu yönde. Ya da yeter bulmak, yetinmek, nokta nokta etmek. Arapça kökenli bir sözcüktür.
Kifayet gibi gelecek de.
Azla yetinmek.
Şükür. Harf alayım.
Aldık bir harf. K harfiyle başlıyor. Yetinme, azla yetinme.
Kifayet gibi geliyor da.
Kifayet değil. İnanç, düşünce, benim fikrim bu yönde. Böyle
Harf alayım.
bir tane daha aldık. Hani azla yetinemeyen çoğu bulamaz, aza nokta nokta etmeyen çoğu bulamaz derler ya.
Kinaye değildi ya.
Kinaye değildi.
Kanaat.
Kanaat! Bravo! İki harf aldırdı bize. Canımız sağ olsun. Şimdi bulmacalarda sorulan bir soru. Daha doğrusu bulmacalarda kullanılan, cevap olarak kullanılan bir kelime bizim soru kutucuğu içerisinde. Bunun karşılığı nedir diye soruyoruz size. Buyurun. Çözer misiniz bulmaca?
Evet.
Dane de denir. Kafes hayvanı besinidir. İki kelime.
Buğday, darı.
Kafes hayvanı besini.
Kuş yemi.
Yapıştırınız efendim.
Biraz süreden korkuyorum. Biraz süreden korkuyorum. Çünkü kanaatte biraz süre kaybettik. Fakat gidişat güzel. Halen iki tane harf alabilecek durumdasınız. Yarısını bitirdiniz, yarısı bekliyor. Bu da çok kolay soru. Burada zaten Veysel Bey harf almayacak. Müzikte notaların yükseklik derecesini gösteren işaret. Hani başlarken çizerdik ya.
Sol anahtarı.
Hangisi?
Sol anahtarı.
Sole gerek yok.
Anahtar.
Anahtar 700 puan değerinde. Yine çok kolay soru hocam. Buyurun gelsin. Tek kelime mastarla bitiyor. Rahatça çözeceğinize eminim. Ne olur harf almayın. Görelim. Taksi benzeri araçları durdurmak anlamında kullanılan tek kelime.
El etmek.
Bir taksi çevirelim.
Çevirmek.
Gayet güzel. 51 saniye kaldı elimizde. Güzel. Toparladık sayalım artık bunu. Çünkü bu kuş yemine falan girerken de bir dakika civarında süre vardı. Biraz ürkmüştüm ama kuş yemi, anahtar, çevirmek bunları çok hızlı hallettiniz. Daha iyi durumdayız. Elimde 6 tane soru kaldı. Özür dilerim, 5 tane soru kaldı. Soru başına 10 saniye, 2 tane de harf alabilecek durumdayız. Neden olmasın?
İnşallah.
Haydi Veysel Bey. Bu Arapça kökenli bir kelimedir. Biz karşılığını hemen veriyoruz size. Şöyle biraz da zıpırından. Tıbbi gözaltı dedik. Hani
Karantina.
Arapça bu. Arapça bu. Ne altına alındı?
Karantina.
Karantinada değil bir taraftan.
Harf.
Harf istediler bir tane. Evet canım. Bir tane harf istemişlerdi. Arapça kökenli bir kelime.
Kuşatma.
Hastayı ne altına aldık?
Müşahede.
Müşahede altına aldık. Gayet güzel. Buradan korkum yok. Şimdi bunları zaten bilerek biz arka arkaya yerleştirmiştik. İkisi de sağlıkla ilgili soru olsun diye. Bir tanesi doğu kökenli kelime müşahede, bir tanesi batı kökenli kelime. Siz zaten bunun cevabını neredeyse verdiniz. Buyurun bakalım. Salgın hastalık gibi tehlikelere karşı yalıtım yoluyla alınan önlem karantina 900 puan değerinde.
Karantina.
Hissi kablel vuku. <laughs> Önceden gelmiş cevabı size. Elimde kaldı 3 tane soru. Bir tane harf alabilecek durumdasınız efendim. 44 saniyeniz var. O harfi alırsanız 16 saniye arttırmanız gerekiyor.
Onu ben hesaplayamıyorum.
Ben hesapladım. Hiç merak etmeyin. Yani 28 saniye gibi bir sürede bir harf alıp şu 3 soruyu hallederseniz bu iş bitti demektir.
Ondan
Ama ben harf almayacağım diyorsanız sürenizin tamamını kullanabilirsiniz. El butonunun üzerinde iki kelimeden oluşuyor. Unutmayın, iki kelimeden oluşuyor. Şöyle soruluyor. Hiç olmazsa bari anlamında bir söz dizisidir.
hiç yoktan.
Hiç olmazsa. Bari. Alalım mı harf?
Harf alayım.
Aldık harf, durdurduk. Tüh be ya. Daha güzel yerden gelebilirdi ama fena değil aslına bakarsanız. İki kelimeden oluşuyor. Hiç olmazsa bari. Yani zerre kadar olsun bari.
Az öz. Yok. Az. Öz. Az.
Az güzel.
Az.
Az güzel de iki kelime bu.
Az azına.
Az azına değil.
En azından.
En azından 800 puan daha. İki tane soru kaldı. Zaten harf alamazsınız.
Hemen basacağım.
Evet. Yapılması gereken o. Soruyu gördüğünüz gibi patlatın. Bundan sonrası ya herru ya merru efendim.
Hayırlısı olsun. <laughs> Yani.
Hayırlısı olsun. 31 saniyemiz var. 15'ini arttırmak lazım.
Ben harf dersem dikkat almayın.
Yok, almayız.
Yani o heyecan yani.
Rejiyi de uyarıyoruz. İçgüdüsel olarak harf filan dersek bizi dikkate almasınlar.
<laughs> Teşekkür ederim.
Tamam.
<laughs> Eksik olmayın.
Tek kelimedir efendim bu. Bakın şöyle sorulmuştur. Karşılaştırmak, mukayese etmek. Tek kelime. Karşılaştırmak, mukayese etmek.
Denkleştirmek.
Bunu ona kıyaslamak 1000 puan değerinde.
Kıyaslamak.
Veysel Bey gayet güzel. Gayet güzel. Son sorudur, son cevaptır. Çok da zor bir şey değildir vallahi. Sonuna aldığı ekle birlikte olmuştur. 10 harfli. Bakın şöyle sorulmuştur. Beden gelişiminin tamamlanmış olması durumu olgunluk, kahillik de dermiş eskiler.
Yaş tutması.
Yok, kahilliği oraya özellikle koyduk çünkü aynen kahilliğe benzer bir ek almış.
Ergenlik.
Ergenlik değil.
Olgunluk.
Olgunluğu biz söylemişiz zaten.
Gelişmişlik. Erişkinlik.
Nedir?
Erişkinlik.
Vallahi oldu bu iş. Şu kadarını söylememi lütfen efendim izin verin.
Estağfurullah.
Güzel bir sonuç, çok güzel bir sonuç. 9200 puan. Sonra yaşadığınız takılmalara rağmen hiçbir şekilde vazgeçmediniz.
Teşekkür ederim.
Buraya kadar getirdiniz. Üzerine yarım dakika gibi bir süre arttırdınız ki sürenizi başlarken biraz kötü kullanmıştınız.
Teşekkür ederim. Evet.
Tabiri caizse Arap atı gibiymişsiniz. <laughs> Sonradan açıldınız.
Teşekkür ederim.
Güzel bir zafer. Fakat daha da doyurucu yapanı bence bu kadar sağlam yarışmacıların arasından çıkmış olmanız. Rakiplerinizi de alkışlamak istiyoruz. Tebrik ederiz her birini ayrı ayrı. Bu efendim D Smart Go Mega paketi 12 aylık. Gitmeyin bir yere ne olursunuz. Güzel günlerde kullanın. Bu
Teşekkür ederim.